Herkese merhaba. Bugün tüylü dostlarımızın sağlığını tehdit eden ama çoğu zaman fark edilmeyen sinsi bir düşmanı masaya yatırıyoruz. Giardia. Düşünün bir, evcil hayvanınızın su kabında gözle göremediğiniz bir tehlike olabilir mi? İşte Giardia tam da böyle bir şey. Gelin bu mikroskobik parazit neymiş, ne değilmiş hep beraber bakalım. O zaman ilk işimiz bu davetsiz misafiri tanımak. Nedir bu Giardia? Aslında hem köpekleri hem de kedileri hedef alan tek hücreli bir bağırsak paraziti kendisi. Şunu netleştirelim, bu bir kurt değil, bakteri de değil, protozoa dediğimiz yani tek hücreli minicik bir canlı. Ama sakın boyutuna aldanmayın çünkü gerçekten büyük sorunlara yol açabiliyor. Giardia'yı asıl tehlikeli yapan şey onun adeta iki yüzü olması. Bir yüzü hayvanın bağırsağında yaşayan aktif hali, diğer yüzü ise dış dünyada yani çevrede aylarca hayatta kalabilen o inanılmaz dayanıklı kist hali. İşte bu kistler onun gizli silahı. Peki bu mikroskobik işgalci bizim sevimli dostlarımızın vücuduna nasıl giriyor? Bulaşma yolu nasıl işliyor? Bulaşma döngüsü aslında şaşırtıcı derecede basit ama bir o kadar da etkili. Bakın nasıl oluyor. Enfekte bir hayvan dışkısıyla o dayanıklı kistleri çevreye bırakıyor. Sonra bu kistler toprağı, suyu, hatta mama kabını kirletiyor. Başka bir sağlıklı hayvan gelip bu kistleri bir şekilde yuttuğunda işte enfeksiyon başlamış oluyor. Bu yüzden kirlenmiş ortamlar bu kadar tehlikeli. Peki bu riskli ortamlar nereler? Aslında tahmin edebileceğiniz yerler. Nehir kenarları, göller, köpek parkları, hayvan barınakları, kısacası suyun ve çok sayıda hayvanın bir arada olduğu her yer potansiyel bir tehlike bölgesi. Özellikle de yabani hayvanların gezdiği alanlar. Rakamlar gerçekten çarpıcı. Özellikle barınak gibi kalabalık yerlerde yavru köpekler ve kediler arasındaki enfeksiyon oranı yüzde elliyi bulabiliyor. Yani neredeyse her iki yavrudan biri. Bu da onları hastalığın yayılmasında dev bir kaynak haline getiriyor maalesef. Tamam, tehlikeyi anladık. Peki bu davetsiz misafir içeri sızdığında hangi alarmlar çalıyor? Yani hangi belirtilere dikkat etmemiz gerekiyor? Hastalığın iki yüzü var diyebiliriz. Bir yanda aniden başlayan, sulu, kötü kokulu bir ishal, kusma, halsizlik gibi akut belirtiler var. Diğer yanda ise daha sinsi ilerleyen, ara ara yumuşak dışkılama, kilo kaybı gibi kronik durumlar söz konusu. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Bazı hayvanlar hiçbir belirti göstermeden bu paraziti taşıyıp etrafa saçmaya devam edebiliyor. İşte bu, işi en karmaşık hale getiren de bu. Peki bir şüphe durumunda veteriner hekiminiz bu mikroskobik suçluyu nasıl yakalıyor? Soruşturma nasıl başlıyor? Çok ilginç bir detay var. Giardia'nın aktif formu mikroskop altında incelendiğinde böyle iki gözü ve bir ağzı olan sanki gülümsüyormuş gibi bir yüze benziyor. Bu aldatıcı gülen yüz veterinerlerin onu dışkı örneklerinde tanımasını sağlıyor. Kötücül ama akılda kalıcı bir görüntüsü var. Ama bir sorun var. Bu davetsiz misafir her zaman kendini göstermiyor. Yani parazit her dışkıda ortaya çıkmıyor, adeta saklambaç oynuyor. Bu da teşhisi bazen gerçekten zorlaştırabiliyor.
Neyse ki teknoloji imdadımıza yetişiyor. Artık parazitin kendisini değil, onun geride bıraktığı izleri yani antijenleri tespit eden çok hassas testler var. Bu testlerin doğruluk oranı çok yüksek, yüzde doksan dokuzlara varan bir özgürlüğe sahip. Bu sayede veterinerler parazit saklansa bile onu yakalayabiliyor. Teşhis tamam, düşman belirlendi. Şimdi sıra karşı saldırıda. Tedavi ve önleme için neler yapabiliriz? Herkesin aklındaki o soruyu soralım. Hocam, tek bir hapla bu iş biter mi? Yani yüzde yüz etkili, mükemmel bir tedavi var mı? Bu sorunun cevabı çok ama çok önemli. Cevap ne yazık ki hayır. Hiçbir ilaç tek başına yüzde yüz garanti vermiyor. Hatta son zamanlarda ilaçlara karşı direnç geliştirme durumu da giderek artan bir sorun. Yani bu iş sihirli bir değnekle çözülmüyor. Ama veteriner hekimlerin elinde tabii ki güçlü silahlar var. Fenbendazol, metronidazol gibi farklı etken maddeler içeren ilaçlar kullanılıyor. Hatta bazen en iyi sonucu almak için bu ilaçları bir arada yani kombinasyon halinde kullanmak gerekebiliyor. Ve geldik en ama en kritik noktaya. Bakın bu cümlenin altını çizmek lazım. Çevresel temizlik olmadan bu savaşı kazanamazsınız. Çünkü siz ilacı verip içerideki parazitleri temizlerken evcil hayvanınız kirli bir ortamdan kistleri tekrar tekrar alabilir. Bu kısır döngüyü kırmak şart. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. İyileşme yolunda veteriner hekimin verdiği tedavinin payı yüzde kırk ise sizin evde yapacağınız temizliğin yani çevresel hijyenin payı yüzde altmış. Evet, yanlış duymadınız. Aslan payı sizde. Döngüyü kıracak olan asıl kahraman sizsiniz. Sonuç olarak bilgi en büyük güçtür. Artık bu görünmez düşmanı, onun silahlarını ve zayıf noktalarını biliyorsunuz. Şimdi asıl soru şu. Bu bilgiyi kullanarak evcil hayvanınızın yaşadığı çevreyi, onun kalesini nasıl daha güvenli hale getireceksiniz?